Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle hayırlı hafta sonları diliyorum. Bugün 24 Şubat Cumartesi günü. Bugünkü konumuz bu hafta en çok işlem gören hisseler sıralamasında hangi hisseler var ve bu hisselerde ne kadar bir hacim var. Son fiyatımız ne, onunla inceleyeceğiz. Sizlerle ilgili bir küçük bazı dipnotlarda paylaşacağım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İlk hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları her hafta genelde birinciliği hiçbir zaman elinden bırakmaz. Şu anda da tekrardan birinci sırada yer aldığını görebiliyorsunuz hacimsel olarak. Baktığımızda 10 milyarlık bir hacim girişi var ve fiyatımız şu anda 286 lira 50 kuruş seviyesinde bir fiyatı görebiliyorsunuz. Baktığımızda en yüksek 288 lirayı gördüğünü, en düşükte ise 282 lira bandında gördüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonraki hissemiz Ereğli hissesi. Ereğli hissesine baktığımızda son işlem hacmi olarak 7 milyarlık bir işlem hacmi var. Son fiyatımız 46 lira 50 kuruş bandında olduğunu görüyorsunuz. Eksi 3.50 oranında bir düşüş kaydetti. En yüksek olarak 47 lira 42 kuruş, en düşükte 46 lira 50 kuruş, yani şu anki güncel fiyatını yakaladığını görebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde İş CTR hissesiyle devam edelim. 6,5 milyarlık bir işlem hacmi var. Son fiyat olarak 28 lira 74 kuruşluk bir fiyatımız var. Günlük değişimde 0.50 oranda bir düşüş kaydetti. En yüksek 28 lira 90 kuruşu gördüğünü görebiliyorsunuz. En düşükte ise 28 lira 14 kuruşluk bir fiyat gördüğünü görebiliyoruz buradan baktığımızda. Diğer hissemiz olarak Astor hissesi. Astor daha önceden ilk ikilerde, üçlerdeydi ama gün zamanla artık eski konumundan biraz uzaklaştı ama ilerleyen süreçlerde tekrar eski konumuna geleceğini düşünüyorum. Çünkü 155 liralık bir direnci var ve bu direnci geçerse Astor'daki yol haritası değişeceğini düşünüyorum. Baktığımızda 5,5 milyarlık bir hacim girişi var. Son fiyatımız 125 lira. Günlük değişimde baktığımızda 1.38 oranda yükselterek şu andaki konumunu aldığını görebiliyorsunuz. En yüksek 128 lira 30 kuruş seviyesinde, en düşükte 123 lira 30 kuruş seviyesini gördüğünü görebiliyoruz. Arkadaşlar zaten Cuma günkü kapanışta borsa bir miktar geri çekildi. 9400 seviyesinin direncini bir türlü kıramadı. Bundan dolayı da hisselerimiz öncelikle yükseldi. Daha sonradan gün kapanışına doğru bir miktar geri çekilmeler gözlemledi. Burada baktığımızda işlem hacminde 5. sıra, 6. sırada yer alan hissemiz Bor Şeker Fabrikası. Bu hissemiz yeni hisse ve şu anda baktığınızda işlem hacmi sıralamasında 6. sıraya yer aldığını görebiliyorsunuz. Bu da güzel ve hani ilerleyen süreçlerde acaba Bor Şeker de hacim olarak güçlü bir firma olur mu? Bunu göreceğiz. Baktığımızda burada 5 milyarlık bir hacim girişi var. En son fiyatı 51 lira 60 kuruş seviyesinde tavan olarak kapattığını görüyorsunuz. Zaten Gün içerisinde %5'lerde 6'lardayken kapanışa doğru tavana kilitlendi hissemiz. En düşük gördüğü fiyat 51 lira 60 kuruş. Pardon, en yüksek gördüğü fiyat 51 lira 60 kuruş. Yani şu anki güncel fiyatı. En düşükte de 48 lira 42 kuruşu gördü ve daha sonradan tavana kilitlendi. Bir diğer hissemiz Miatek hissemiz. Miatek'te de artık ciddi anlamda hisse alsat olarak dönen bir hisse oldu ve burada da hacimsel olarak 5 milyarlık bir hacim girildi. Zaten bölündükten sonra fiyatının bir miktar düzeltme yaptıktan sonra şu anda güzel fiyatlara gittiğini görebiliyorsunuz. Fiyatımız son fiyat olarak 70 lira 10 kuruş seviyesinde 0.92 olarak bir düşüş kaydetti. En yüksek 73'ü gördükten sonra bir miktar geri çekildiğini görebiliyorsunuz. 70 lira 10 kuruşta kapanış yaptığını görebiliyoruz. En düşükte ise 67 lira 90 kuruş bandında gördüğünü görebiliyoruz. Bir sonraki hissemiz Emlak GYO. Emlak Konut hissemizden 4 milyar 800 milyonluk bir hacim girildiğini görebiliyorsunuz. Emlak Konut'ta şu son süreçte ciddi bir ivme yakaladığını görüyorsunuz. 7 liralardan 11-12 lira geldiğini görebiliyoruz hissemizin. Son fiyatımız 11 lira 63 kuruşta. Şu anda %2.92 bir değer kazandığını görüyorsunuz. En yüksek 12 lira 03 kuruşu görmüş ve daha sonra bir miktar düşüş sergilemiştir. 11 lira 28 kuruş da en düşük gördüğü fiyattır. Yapı Kredi Bankası'nın baktığımızda burada da yüklü bir hacim girişi var ve burada da 4 milyarlık bir hacim girişini görebiliyoruz. Son fiyatımız 24 lira 20 kuruş seviyesinde bir kapanış yaptığını görebiliyoruz. %1.42 yükseldi. En yüksek gördüğü fiyat ise 24 lira 28 kuruş. En düşük ise 23 lira 56 kuruş seviyesinde bir fiyata sahip olduğunu görebiliyoruz. Aselsan hissesi şu anda gözde hisselerimizin arasında yer alıyor. Şu anda zaten Türk savunma hisseleri arasında Aselsan güçlü bir konumu yer alıyor. Ciddi anlamda ülkemizdeki bazı savunma aletlerinin geliştirilmesi ve ihraç edilmesinde Aselsan'ın rolü çok büyük ve burada baktığımızda 3.3 milyar 800 milyonluk bir işlem hacmi var. Fiyatı ise en son fiyatı 63 lira 30 kuruş seviyesinde, günlük değişimi %1.44 oranda yükseldiğini görebiliyoruz. En yüksek gördüğü fiyat 64 lira 35 kuruş, en düşük ise 61 lira 25 kuruş seviyesinde bir değere sahip. Arkadaşlar ben Aselsan'ı daha yükseklerde görmek istiyorum. Çünkü bu hisse eğer ki yurt dışında bir firma olsaydı ciddi anlamda fiyatının 1000-2000 liralarda olmasını bekliyorum. Ama Türk hissesi olduğu için şu anda ne yazık ki tam değerini aldığını düşünemiyorum. Tabii Burada Türkiye'deki hani bazı sıkıntılardan dolayı şu anda Aselsan bu konumlarda. İlerleyen süreçlerde Aselsan'da da bir atak bekliyorum. Tabii bunlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Kendi şahsi fikrim, Aselsan'daki bu fiyat hareketliliğini daha yukarılarda beklediğimi belirtmek istiyorum. Daha sonraki hissemiz Akbank hissesi. Burada da bir banka hissesi ve faiz kararından sonra banka hisselerinden bir miktar düzeltme yaptı ve şimdi tekrar bir miktar yükselişe geçeceğini düşünüyorum. Son fiyatımız 42 lira 90 kuruş. 3 milyar 700 milyonluk bir işlem hacmi var. Günlük değişimde ise 1.32 oranda yükseldiğini görebiliyoruz. En yüksek gördüğü fiyat 43 lira 08 kuruş. En düşük ise 41 lira 90 kuruşta işlem gördüğünü görebiliyorsunuz. Daha sonraki hisselerimiz Petkim, Yotek, Tüpraş, Reeder. Reeder hissesi de aynı zamanda bir parantez açmak isterim. Şu anda teknoloji firması olarak güzel haberler paylaşıyor. Bizlerle sürekli kendini geliştirerek Türkiye ekonomisine de katkı bulunacak ürünleri geliştiriyor arkadaşlar. Buradan da ilerleyen süreçlerde tabi bu hissemize de ciddi atılımlar bekliyorum. Aynı zamanda Kontrolmatik, Pegasus, Garanti, Tarkim bu sıralamada hacimsel olarak ciddi sıralama kat ettiğini görebiliyoruz. Benim sizlere anlatacaklarım bu şekilde. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.